Merhaba sevgili arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Güneş Fal ve Tarot olarak sizlerleyim. Nasılsınız sevgili arkadaşlar? Umarım keyifler yerindedir. Evet, şimdi de kolektifimize Kova burcumla devam edeceğiz. Evet sevgili kovalar, YouTube kanalıma abone olan herkes niyetime dahildir. Olmayanları da olmaya davet ediyorum. Yine beğeni yapan, yorum yapan tüm arkadaşlarıma tek tek teşekkürler ediyorum. Hadi bakalım niyetlerinizi alın. Aklımdaki kişi ya da hayatımda ne gibi gelişmeler var hep birlikte kontrol edelim. <clears throat> Evet sevgili kova. Öncelikle şurada iki tane nasibin var, tamam mı? Üstte tepede. Biraz bu nasibin sana gözyaşıyla gelecek. Yani hüzünlü bir nasibin var, tamam mı? Zoraki aldığın, çabalarınla böyle aldığın bir nasibin yolda. O nasibin sana gelecek. Şurada da yine iki tane kolektifim var. Bak ayrı ayrı kovam var. Karşılıklı bir konuşmanız olacak. Yakın zamanda ayrı düştüğün, tamam mı? Kalben ayrı düştüğün, uzun zamandır konuşmadığın bir kolektifim var. Oturup bir konuşmanız var. Tamam mı? Düşünce de üstte. Bu konuşma iki sefer gerçekleşecek. Birinci seferde ortak noktayı bulamayıp ikinci seferde de tekrar bir konuşman olacak. Şurada da ayrı bir kovam var. Tamam mı? Kovam. Aklındaki düşünceyi söylüyorum. Aklındaki düşünce bütün her şeyi geride bırakıp gitmek isteyen bir düşünce yapısına girmişsin. Her şeyi bırakıp gitmek isteyen ama altta da iki tane yani bir ihanet mi gördüm? Bak şurada iki kişi yan yana, sen üsttesin, bırakıp gitmek istiyorsun. Evet, sen bir ihanet gördün kalbinde burada. Bak, üçüncü kişiyi fark ettin, ihaneti gördün. Bundan kaynaklı da gerçekten de hayatından çıkarıp tamamıyla yeni bir hayat kurmak isteyen bir kovamı görüyorum. Hayır olsun.
Şurada da bir tane aile ağacı gördüm. Bakın şurada aile ağacı kocaman yükseliyor. Tamam mı? Kat kat yükseliyor. Bu aile ağacında şöyle bir ayrıntı var. Bu aile ağacında bir ev, ev üstüne ev ya da haneni genişletmek, tamam mı? Evini genişletmek, büyütmek isteyen bir tane kova var. Ama bütün yük de senin omzunda. Ama dikkatli ol. Dışarıdan gelen bir göze de gelebilirsin, tamam mı? Ondan kaynaklı bir böyle gerileme yaşayabilirsin. Şurada da ayrı bir kovam var. O kovamda bir ayrılık yaşamışsın sen. Ama olmaması gereken bir ayrılık. Yani seve seve ayrıldığın biri mi oldu? Biri olmuş, evet. Ama hala yönünüz de birbirinize dönük. Evet, ikinizin yönü birbirine dönük bir şekilde ayrı kalmışsınız. Bir ayrılık yaşamışsınız sevgili kova. Şurada da ayrı bir kolektif kovam. Birçok kez yol almışsın. Bak 2, 4, 5 sefer yol almışsın. Bu 5 seferlik yolda da gittiğin yoldan geri dönüp gelmişsin. Şurada da bir tane kovam var. Uzun zamandır yüzü gülmeyen. Tamam mı? Ama artık bak, artık yüzün gülüyor senin, tamam mı? Bak burada gülen yüzünü görüyorum. Yüzünü güldüren de içinde A harfi olan, M harfi olan biri tarafından yüzün gülecek. Bu bayan bir kova. Tamam mı? Karşıtının isminde A, M var. R de olabilir. Evet. Şimdiye kadar gülmeyen yüzünü güldürecek biri çıkacak karşına. Şurada biraz rahatsızlık geçiren, şu an bedensel bir rahatsızlık geçiren ayrı bir kovam var. Şu an hastalık sürecini atlatma sürecindesin.
Burada da yanında duran, arkanı kollayan bir tane kişi var. O da sevdiğin kişi. Net bir şekilde söyleyeyim. Yani varım yoğum o dediğin o kişi evet senin arkanda. Sağlık sürecinde de arkanda sevgili Kova. Bir de kalabalık içine gireceksin, tamam mı? Hüzünlü gireceksin ama o kalabalıktan mutlu çıkacağın bir durumla karşılaşacaksın. Orada bir de sürprizin var. Belki doğum günü sürprizi ama bir sürprizin var. Beklemediğin anda beklemediğin bir sürprizle karşılaşacaksın. Şurada bak yüzün gülüyor, gördün mü? Evet. Hem de güzel bir sürprizle karşılaşıyorsun. Hadi bakalım hayır olsun. Evet. Genel anlamda bütün burçlarda şu an bir duygu durum bozukluğu var. Yine kovalarım. Sizin üzerinizde de böyle bir duygu durum bozukluğu olabilir. Hadi bakalım dileğinizi tutun. O ihaneti gören arkadaşım yolunu almış çoktan yani. Evet bak burada da görüyorum. Bak gördün mü? İki kişi burada, sen ayrısın. Yani sen yalnızsın. Kafanda da bitmiş bazı, evet, son noktayı koyan sen olacaksın. Bir de nasibi yolda gelen bir kovan varsa, bir yerden bir alacağı, ev, araba düşüncesi olan varsa yolda geliyor. Hadi dileğini hep birlikte tutalım. Bak dileğinde gayet saf ve temiz bir şekilde ve içinde de bereketiyle gelen bir dileğin olmuş. Yani bu dileğin yakın zamanda umarım gerçekleşecek sevgili Kova. Evet, problemin hane dışından değil senin sevgili Kova. Hep içsel, karşıtınla yaşadığın, yani aile içi kavgaların var, aile içi negatiflerin var, aile içi problem yaşıyorsun.
Bak o sürpriz burada da çıkmış, tamam mı? Sevgili Kova, büyük bir sürprizle karşılaşacaksın. Bu senin için güzel bir değişim olacak. Bütün moralini, bütün enerjini yerine getirecek bir sürprizle karşılaşacaksın. Umarım da öyle olur. Evet sevgili kovalar, bugünlük de size olan yorumum bu kadar. Umarım faydalı bir bakım olmuştur. Yine özelden de baktırmak isteyen arkadaşlarım ekranda gördüğünüz WhatsApp numarasından da bana ulaşıp kahve, karma, tarot baktırabilirsiniz ve kötü enerjilerinize yardımcı olabilirim. Sizleri seviyorum. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın.